Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben mükemmelim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Outlast'a girilmeyen yerlere giriyoruz. Selam dostum.
We've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine.
Bu yeri biliyorsunuzdur. Oyunun ilk başları, hatta birilerini motora bağlıyorduk. Orası. Selam. Kapı kapı. Selamun aleyküm dostum. Sana da.
They got broken out of the cell.
Şimdi bura.
Page him again.
Buradan dur, çok ilerledik.
We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to get out.
Buradan bir tane deli geliyor. Bağlıyorduk su motora. Herkes onların yürüdüğünü sanıyor. Ben dahil. Onlar aslında yürüme kayıyor.
Park, finally.
Free kamerayla göre.
Where have you been?
Selam.
Functional imaging interface isn't talking to the ASL.
Kendime bakalım.
We've got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Olmadı. Yukarıya.
Call into the chamber, ask them to delay.
No. I need another performance evaluation.
Meydon Park.
Mr. Park here is going to have us up and running before we even...
Ay.
Right, Mr. Park?
Artık haftada 3 video delirsek video stoğu yapmaya başladım. Eskiden dünü dününe sekiyordum videoları.
Are we happy, Mr. Park?
Artık öyle yapmıyorsam. Her hafta 3 video ardı ardına değil, pazartesi, salı, pazartesi, çarşamba, cuma olasak.
You're touting our friend, Mr. Waylon Park, which I consider more than a high programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Bir sürü projeler var aklımda.
Be the bringing it.
Geldi. Ve dostum, artık seni bağlamak lazım. Bak, gördüğünüz gibi adamlar buradan kayıyor. Yakından gidemem. Göremeyiz. Tokatla tokatla ve en iyisi. Adamlar yere bile basmıyor. Bak şu adam kayboluyor orada.
Hey, calm yourself.
Öyle.
This is a high security...
It's all right, Agent. Mr. Park is just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Sok su yere. Ben de delebilir miyim?
Get your seat.
Ve bağladık.
What Mr.
Hemen bağladık.
Park? It will need to perfusion monitoring is not active when you
Selam. Doktor. Bu.
5 seconds.
Adamda silah yok. Ama lan dur.
3.
Adamda silah yok. Silah varmış gibi davranıyor. Öbürkü salak da nerede? Dur, nerede o salak? Bir tane kağıt bak.
You're finished, Mr. Waylon Park.
Şu salağa bak.
Don't expect anything but honesty in my line.
Lan orada tablet yok. Burası böyle. Burayı asla göremiyorduk ama artık gördük. Selam. Ben gideyim mi? Tamam, gidebilirim.
You're done here, Mr. Park. Thank you and goodbye.
You need to exit the room, sir.
Selam dostum. Arkadaşlar kanalımız artık 500 aboneye ulaşıyor. Siz de destek verirseniz 500 aboneye ulaşsam.
Somebody's been telling stories outside the class.
20 kişi falan kalmıştı. Yeni gelenler
Hands where I can see 'em.
abone olursa çok sevinirim.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 82, software engineer with a level 3 security clearance.
Hadi bu kanalı 500 abone yapalım.
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a biotics spy's is wiggle.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna, abone ol tuşuna da basabilirsiniz tam burada.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of bioenergy security.
Bas, bildirimler burada. Tabii burada, hatta burada değil de burada.
Stupid, Mr. Park.
Sen de bir akıllı insan bunu nasıl yapar?
Stupid. In fact, that was crazy.
İnternet yoktu.
Afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
Evet dostum.
He said yes, Mr. Blair.
Great.
Hadi dayak at bana.
Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Rocky.
That's what I heard, Mr. Blair.
That is brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr.
Melon Park.
Park here a light anesthetic.
Bir, iki, bir tane daha tekme. Hiçbir yeri kesmesem ne o olduğu gibi atsam size. Selam. Sağ selam. Sol sol sol. Lan sol sağ değil mi? Neyse. Hadi. Bak. Öldürme. Hadi başlayalım şu seriye. Bir geçmedi. Kameram nerede? Her yeri sekme vakti. Her yeri görme vakti. Selam. Veysel Efendi. Kapı. Bak kapım asılması lazım. Veysel Efendi. Aslı kapıyı. Veysel Efendi hadi seni bekliyorum bak ben burada. Aç da gidelim. Veysel Efendi kapı. Hadi.
Bir şey sorsam bu deli ya nasıl bizim kapıyı asabiliyor bu deliler? Hatta o deli. Adı üstünde deli. Deli dediğin neyse. Hop. Dostum. İşte Outlast'ın bu yerini sevmiyor. Ya sen beni mi bekliyordun arkada?
Take the blame. Been around time here.
Neyse.
Get a little rhythm.
Derdini söyleyebilirsin bana.
It's always helpful to express yourself.
Evet, bana. Bu deliler anlamaz ki, ben seni anlarım.
Keep it bottled up too long, you might do something you regret.
Yok mu derdin?
You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special?
Selam.
There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Oturamıyor muyuz? Evet. Selamun aleyküm de. Lan arkamda bir tane deli var. Dayak yiyeyim. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi burayı biliyorsunuz. Burada iki adam konuşuyor radyo hakkında. Biz oraya inelim, görelim. Free kamera, no clip. Hop. Nereye atlayan? Burası değil mi? Selam dostum. Vay. Yeni radyo prison hapishane değil mi?
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every morally shaky thing Murkoff Company payroll?
Bana bağırma.
I know I don't.
Dostum hadi yürüyelim.
You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear.
Gelme. Biz buradakileri görüyorduk, orayı göremiyorduk.
You try to raise a whole new
Ayaklarım üstü, şöyle oturayım biraz. Dediğim gibi sadece olduğum yeri görebiliyorduk. Buraları göremiyorduk. Selam hadi. Ve burada bu iki adam yok oluyor. Ama en değişik yer bura. Bir. Kapı kapalı. Ama ben süper güçlerimle buraya Söyle. Dostum. Dostum, kimden koşuyorsun? Dostum. Adamda hız böyle koşulmaz. Adamın iyi parmakların var mı? 2, 4, 5. Tamam, parmakların tamam. Bu adamı unutmayın. Bu adam kulede dövülen adam var ya, o adam bu. Asayip dövmüşler bunu. Dostum, seni kim dövdü? Konuşmuyor mu? Sen bilirsin. Bak, konuşmama hakkına sahipsin. Bak ben de diyor. Derdini anlatamazsın bak bana. İsimden geçebiliyor mu? Hayır. Neyse, burası böyleydi. Haydi diğer yere, diğer delinin yanına gidelim. Selam. Buradan. Buradan. Pilimiz yok. Pil de araklı. Beni duydun mu? Hadi bir özel dosyalar. Biraz der. Öbürkü videom bunun devamı olacak. Sonra Outlast 1 ek paketi değil de dersi yerinde girilmeyen yerleri göreceğiz. Ondan sonra süper bir tane proje var aklımda, onu uygulayacağız. Tabi siz de destek verirseniz neden olmasın. Hop. Lan bir araya giremedik. Gir. Selamlar. Ben et yemiyorum ki, insan eti. Doktor. Patates kızartması yap abi. Afiyet olsun beyler. Afiyet olsun. Sen nasıl ölmüşsün? Orada kafam mı vardı? Afiyet olsun sizlere. Ben yemiyorum kanka. Bana bakma.
Şimdi bu delinin yanına gidelim. Frank Manera. Nes. Hop. No. Kanka kusura bakma, senin özel alanına girdik bak. Saat doğru mu? Böyle. Saat bozuk. Doğru, saat 9:12. Onunu korktum. Bir anda görün sesi. Ye bakalım. Afiyet olsun. Bana siyar yapsana. Bak ben de yiyorum. Böbrek falan yemiyor. İşte bu abimiz, bu dayımız, bu dedemiz böyleydi. Sende klot mu var? Klot takıyor mu? Aynen, bu klotu da varmış. Neyse ben gidiyorum kanka. Bak gidiyorum. Aa. Nereye attı bu? Of. Yanlış yere bastık. Neyse orayı gördük. Devam edelim biz. Free kamera falan basacaktım. Reload. Lan bu kadar kan mı vardı orada? Neyse. Dejavu mu oldum? Ne deniliyordu? Aynısı iki defa yaparsın ya, görürsün ya. Adam da dejavu oldu. Selamlar. Atla. Kameraya gerek yok. Buraya. Tamam, bu kapı. Zıpla hop. Deli saldırmıyor mu? Koluna ne oldu? Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Anahtar benim. Sen. Hadi be. Delinin kırmızısını bekliyorum, yoksa vuruyor bizi. Dövüyor. Dövmek onun işi. Atla dost.
Kapı. Buradan buraya. Oldu herhalde. Şimdi burayı biliyorsunuz. Burada insan mı vardı? Ya sana. Burası nerenin? Aa. Şunu da yakabiliyor muyum? Yakmak istiyorum ama ben bu adamı. Tamam, yanın dost. Aleve verdim. Ya da aklımdaki olmaz. Burada deli var ve bizi yaksın bakın. Adam yanık et seviyor. No, neydi? En cook. Şimdi burayı kıran devam. Tamam, bir duvar kuruyoruz. Şimdi buraya şimdi nok. Adam silasyon görüyor. Ve deli artık yok. Ben ve bu süper kapı kapat. Az. Ve bu koridor. Koridor böyle. Ve burayı yine burayı geçersem kesin ölürüm. Burayı neden yaparlar? Onu söyleyeyim. Buradan bir tane deli Sinek manara deliyor ya, onun isimdir de bu kadar büyük alana gerek yok ki. Ve böyle bir alan yapmışlar manara için. Bösene bösene. Şöyle sıkalım. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basın. Yeni abone olursanız sevinirim. Öbürkü videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Sana.